Ben vallahi gider bırakmam.
Bir bardak suyunu içerim.
Bırak sen ya diye Allah güzel.
Senin soğuk suyun var şu arkada. He, onu unutmadım.
<laughs> Tamam tamam dinle ya, girsin otur kızım, gir sen otur oraya daha rahat edersin.
O suda <laughs> Evet.
Beş dakika gir içeri kızım.
Evet.
Şimdi e, derdi geldik derdi, üçüncüde dedi, e, üçüncü dönüşte dedi, e, Siirt denilen dedi şarkın bir vilayeti var. Dedi bir de e, Kurtalan deniliyor iki üç evli kaza dedi. Oraya geldik dedi. Orada bize bir yemek molası verildi dedi. Ah dedik inşallah tek bir lokma ekmek fazla da değil, tek bir lokma, yalnız bir lokma. Getirdi döktü dedi. Su. İçinde vallahi iki buğday kırığı yoktu dedi. Dedim kaşık çıkarman ne? Döktüm ağzıma dedi. Çantayı dedim ben bu çantayı niye taşıyorum boşu boşuna arkamda. Ayaklarımın altı yarıldı bütün dedi.
Evet.
Orası da çakıllı dedi, ayaklarımın altı dedi, çakılla doldu, yürüyecek halim kalmadı. Hemen çantayı çıkardım dedi, ikiye böldüm, kestim. E bir yiyecek yok, içecek yok, bir koy şeye, çanta dedi, boş taşıyor.
Çarık mı?
Kalktım dedi, sarık gibi dedi, bu ayağıma bir yarısını yarısını öbür ayağıma, oh, ayakkabı yerine oradan dedi, çıktık geldik dedi, üçüncüde.
Ayakkabı yerine.
Eve gelişinde ne karı, ne kız, ne çocuk, ne çoluk, ne hayvan, ne ev.
He,
Yerine bir.
ne çekti Türkiye?
Ee, ama şimdi ha söyle millete, ha söyle.
He, ne yoksulluk şimdi? Şimdi onu görmüyoruz.
Evet.
Şimdi millet daha şükür, daha millet şükür etmiyor şimdi.
Yani kızım gir içeri be. Gir daha rahat edersin kızım içeri. Hey, hey, o diyor benim, o diyor benim.
He. He.
Haydi.
Ne eziyetler çekti,
Evet.
Hey, hey, ne canlar gitti.
ne yoksulluklar. Ne yoksuzluklar.
Üçüncüde dedi geldik. Ee, Allah'a şükürler olsun dedi. Ee, biz dedim şuradayız. Öbürlerini hep dışarı, dışarıladılar. Yunan kaldı. Yunan çıkmadıydı. Yunan
Evet.
İzmir'de değil mi?
<coughs> Yunan'la dedi aramızda şuradan şu Aktepe kadar ancak bir ara var.
İzmir oralar.
Ara var dedi. Onların olduğu yerde dedi yeni diken tanesi bile yoktu. Kalktı dedi Atatürk dedi ki bize bizim olduğumuz yer tümü ormanıydı dedi. Kalktı dedi ki Atatürk oğlum toplanın da şuradan bana üç yük eşek yükü kömür yapın. Odun yakın kömür yapın ha.
Hı hı.
Dedi yaktık yaptık. Kalktı dedi kömürü eline, yüzüne, elbisesine her tarafına dedi, çaldı şeyini. Bu eşeklere yükledi, gitti onların yanına. Dedi o e, tabi nöbetçileri var ya. Nöbetçileri görünce bunu nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun? Demiş paşam gönderdi, bizim komutan gönderdi beni. Kendisi demiyor ben. <laughs> Komutan gönderdi, dedi ki onların orada bir yeni bir su kaynatacak bile bir yakacak yok. Bunları onlara götürüp e, yemek memeklerini yapsınlar diye pa, pa, bizim komutanımız gönderdi beni.
Evet.
O, o içeriye haber veriyorlar. Onların komutanı da kabul ediyor. Ondan sonra yükünü indiriyor. Ona yiyecek yüklüyor bu sefer.
Hı.
Üç yük yiyecek yüklediler. E, kalkıp yükü yükledikten sonra o geliyor. Şeylerini aldı. Oldukları yeri bütünlüğüne aldı. Geceyle hemen gelir gelmez e, askerle etraflarını sardı. Etraflarını sardı. Sabah namazıyla hücum ettiler üzerine. Hepsini denize döktüler.
Yunanlara. He.
Hepsini onların denize döktüler.
Ya Yunan da ufak bir devlette o da o da o da savaşıp da Türkiye'ye girdi diye.
Ay, ay, ay,
Demek ki Yunan
ay, e, e, Hacı Fethi, Yunan gibi acımasız dünyada insan bulamazsın. Ya insan olarak Yunan gibi acımasız adam bulamazsın. Ya herif üç kişiyi esir tuttu, kafalarını yaktı. İlle söyleyin birlik. Birlik nerede?
Evet.
Birliğiniz nerede söyleyin. Ee, Yunan gibi şey yok. E,
Kaç tane torunun var? Biliyor musun?
vallahi bilmiyorum. <laughs> Şimdi biliyorum.
nerede bilecek? <laughs> Torun,
Biliyorum desem yalan.
Kaç tane çocuğun var? Uşak.
Çocukla on yedi on sekiz kadar var.
Ee, fazla değilmiş o zaman.
torunları bilmiyor.
Ha, değil de
Fazla değilmiş. Yüzü.
Üç ailesi var.
e, ha, bu da üç ailede.
Yüz. Ee,
Ondan sonra torunları var, kızların var, onların var, ne bileyim.
ee,
Sayısını bilmiyorsun.
Nerede bileceğim ya.
ee.
Onlar bile telefon.
Beni hatırladın mı?
Hı?
Beni hatırladın mı?
Hatırladım şimdi orada o Armutlu'da deyince hatırladım.
Hatırladın değil mi?
Hatırladım ya. Çok hoş geldin, sabahlar getirdin.
Ee, şeye senin Yaşar oğlunla gelirdim ben.
<laughs> Öyle bak.
Hayro'yla, İrfan'la.
<laughs> Onlar şimdi indiler.
Ee, öyleymiş.
İstanbul'a indiler.
Öyleymiş, evet. Üzüldüm ya.
Ee, e, çok hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz.
Hmm.
Ya herkes معي.
نروح تشدن جينا زي ما شينا صار قبل أمالكي أري فيو جينا عن جمال خربه إذا شو ممكن أقول لك بربطو في شغل جماعة عندي كان <clears throat> عندنا هناك.
وش تعرفون؟ وش تعرفون؟ Hı?